Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız şükür Allah'a bizler de iyiyiz. Cumanız hayırlı mübarek olsun. Çiftliğime çıktım. Tavuklarıma bir bakayım dedim. Tavuklarım burada. Horozcuklarım. Bugün güneşli bir hava var arkadaşlar. Çiftlikte. Kazlarımı salmadım daha. Onları salacağım şimdi arkadaşlarım. Bir de onlar dolaşsın bakalım. Gelin bakalım. Gelin güzeller. Hadi açtım kapınızı, telin kapısını. Çıkın bakalım bir haydi. Hadi bir çıkın güzelce bir çırpının bakalım haydi. Gelin. Diğerleri bilmedi kapının açıldığını herhalde. Ne yaptınız? Gel. Bak açtım telin ağzını. Hadi. Geçin bakalım. Geçin güzeller. Geçin, geçin. Gel. Gel hadi. Neyse onlar. Ben çekileyim de gelsinler. Hı.
Havuzlarına bir girsinler bakalım. Arkadaşlarım soğuk ama güneş var işte, güneş de gene ısıtıyor. Bir de inekçiklerime doğru bir gidelim arkadaşlarım. Ahıra doğru onlar ne yapıyor? Güzel tavuklar. Ne yaparmış benim inekçiklerim? Hı? Buzağlar yatıyor. Sen ne yapıyorsun kız? Güzel. Güzel kız. <laughs> Kameramı yiyecek misin? <laughs> He, güzel kız. Evet. Bu güzeller ne yapıyor? O da saman yiyecek oluyor. Diğeri de orada dinleniyor. İyi, bunların keyfi de güzel. Hı. Buzağı kalktı mı ayağa? Ne oldu kızım? Öksürür müsün sen? He? Öksürür müymüş benim güzel kızım?
Hasta mı oldun sen? <laughs> Kaşın bakalım, kaşın. <laughs> Geçmiş olsun kızıma. Boğazına bir şey takıldı herhal. Arkadaşlarım, şöyle sobamın üstünde su kaynadı. Kendime bir batırma çay yapayım şöyle. Dışarıda güneşte içeceğim. Burada da sobamın üzerine kuru fasulye koymuştum arkadaşlar. O pişiyor. İnşallah akşama yiyeceğiz. Sobam yanıyor. Kuzine sobam. Kuru fasulyemiz pişiyor. Şöyle bir karıştıralım. Sobanın üstünde daha bir lezzetli olur inşallah. Böyle işte arkadaşlar, etli kuru fasulye, kuşbaşı etiyle. Kaynasın o güzelce. Bir çayımı alayım. Güneşe çıktım arkadaşlarım. Çayımı da masama koydum. Şöyle çiftliğimde bir hava alarak, temiz hava, çayımı içeyim arkadaşlar. Güneşli bir hava. Pırıl pırıl güneş var. Evet arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.